Azerbaycan'ın Şuşa kenti iki bin yirmi üç Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak ilan edilmiştir. Evet, her yıl, e, Türk Dünyası'nın kendi içerisinden belirlemiş olduğu bir kent Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak ilan edilir. iki bin yirmi üç yılı Azerbaycan'ın Şuşa kenti Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak ilan edilmiştir. iki bin yirmi üç yılı Dünya Spor Başkenti ilan edilen ilimiz Konya'dır. Evet, iki bin yirmi üç yılında ve ondan önceki iki bin yirmi iki yılında birçok organizasyona ev sahipliği yapan Konya ilimiz iki bin yirmi üç yılı Dünya Spor Başkentidir. Estonya'nın başkenti Tallinn, Avrupa Komisyonu tarafından iki bin yirmi üç yılı Avrupa Yeşil Başkenti seçilmiştir. iki bin yirmi üç yılı Avrupa Yeşil Başkenti seçilen şehir Estonya'nın başkenti Tallinn'dir. iki bin yirmi üç yılı UEFA Avrupa Şampiyonlar Ligi final müsabakasına ev sahipliği yapacak kent İstanbul, organizasyonun oynanacağı stadyum ise İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadyumu'dur. iki bin yirmi üç yılı yirmi sekizinci Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı kısaltmasıyla COP yirmi sekiz, Birleşik Arap Emirlikleri'nin ev sahipliğinde gerçekleştirilecektir. Dünyanın en büyük aktif yanardağı olan Hawaii'deki Mauna Loa adlı yanardağ bin dokuz yüz seksen dört yılından bu yana ilk kez Kasım iki bin yirmi iki tarihinde infilak etmiştir. iki bin yirmi üç yılı Türk Dünyası Gençlik Başkenti unvanı İstanbul'a verilmiştir. Evet, İstanbul iki bin yirmi üç yılı Türk Dünyası Gençlik Başkentidir. Moritanya'nın Nuakşot şehri, e, İKESCO tarafından, İKESCO, e, İslam Dünyası Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'dür. İKESCO tarafından Moritanya'nın Nuakşot şehri iki bin yirmi üç İslam Kültür Başkenti seçilmiştir.
UNESCO, Birleşmiş Milletler'in Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütüdür. Ve UNESCO her yıl mutlaka bir, e, şehre, e, Dünya Kitap Başkenti unvanını verir. UNESCO tarafından iki bin yirmi üç yılı Dünya Kitap Başkenti ilan edilen şehir Gana'nın başkenti Akra'dır. Azerbaycan'ın Şamahı kenti iki bin yirmi üç yılı Türk Dünyası Turizm Başkenti olarak ilan edilmiştir. Azerbaycan'ın Şamahı şehri. Polonya'nın Lublin kenti Avrupa Gençlik Forumu tarafından iki bin yirmi üç yılı Avrupa Gençlik Başkenti seçilmiştir. iki bin yirmi üç yılı Avrupa Gençlik Başkenti seçilen kent Polonya'nın Lublin kentidir. Her yıl Avrupa Kültür Başkentleri açıklanır, ee, Avrupa Birliği tarafından. iki bin yirmi üç yılında Avrupa Kültür Başkentleri Yunanistan'ın Elefsina kenti, Macaristan'ın Veszprem kenti ve Romanya'nın Timișoara kentleri iki bin yirmi üç yılı Avrupa Kültür Başkentleri olarak ilan edilmiştir. iki bin yirmi üç yılında Anayasa Mahkemesi üyeleri başkanlık seçimi için gizli oylama gerçekleştirdiler ve mevcut başkan Zühtü Arslan Anayasa Mahkemesi Başkanlığı'na yeniden seçilmiştir. Ocak iki bin yirmi üç tarihinde NASA dünyadan yüz ışık yılı, e, mesafede, e, yaşama elverişli dünya büyüklüğünde bir öte gezegen keşfetmiştir. Bu gezegene T O I yedi yüz E adı verilmiştir.